AYHAN EREL, buyurunuz.
Teşekkürler Sayın Başkanım. Sayın Başkan, değerli milletvekilleri, Sayın Bakan, Bakan Yardımcıları, bakanlığımızın üst düzey bürokratları, bütçenin ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Sayın Bakanım, pandemi sürecinde büyük fedakarlıklarla vatandaşımıza hizmet eden sağlık personeline şahsınızda ve zat halinize teşekkür ediyorum. Ben Aksaray milletvekiliyim. Aksaray İç Anadolu'nun parlayan yıldızı, 450 bine yakın nüfusu ve Türkiye'deki coğrafi konumuyla çok önemli bir yere sahip. Ancak Aksaray Eğitim ve Araştırma Hastanemizde birçok dalda uzman doktor eksiğimiz var. Özellikle bebekler, çocuklar, analar, babalar için çok kıymetli. Bu bağlamda anne ve babalardan aldığımız mesajda çocuk nörolojisi ve kardiyolojisi alanında uzman doktor talepleri var. Yine Aksaray 2018'de yeni binaya taşınmıştı ama eski binaların büyük bir bölümü hayırsever vatandaşlar tarafından yapılmıştı. Bu binalar atıl vaziyette kaldı. Adlarının yaşanması hususunda böyle bir güzellik yapan vatandaşlarımız bundan dolayı biraz kırgınlar. Onları da sağlık alanında hizmete kazandırır, yine isimlerini verirsek veya yeni açılacak sağlık kuruluşlarına bu vatandaşların isimlerini verirsek onların gönlünü kazanmış oluruz. Hemen sizin Kulu'nun ardında Aksaray'ın en büyük ilçelerinden Eskil var. Eskil ilçemizde maalesef doktor yok, personel eksiği var, ambulans yok ve neticede bana gelen 2 aydır bilgiler ışığında da diş hekimlerinin kullandığı röntgen cihazının bozuk olduğunu ve vatandaşların Aksaray, Konya hatta Cihanbeyli'ye gitmek zorunda olduklarını söylüyorlar. Yine Aksaray'ımızın yeni ilçesi Sultanhanı'nda entegre hastanesi bir türlü bitmedi. İnşaatı yılan hikayesine döndü. Oradaki Sultanhanlı hemşerilerimiz de mecburen ya Konya'ya ya Aksaray'a gidiyorlar ama randevu alırken yaşanan sıkıntılardan dolayı çoğu da derdimi seviyorum diyor, evinde çaresine bakmaya çalışıyor. Yine Aksaray'ın Güzelyurt ilçesi ilçe devlet hastanesi olmak istiyor, uzman doktor istiyor. Aksaray'ın hemen hemen her ilçesinde maalesef, bilmiyorum tabii imkanlar ne kadar yeterli, uzman doktor eksiklikleri var. Aksaraylılar vatanını, milletini seviyor. Bu bağlamda Gülağacı, Ortaköy, Ağaçören'e, Sarıyahşi, Güzelyurt ilçelerine imkanlar dahilinde uzman doktorlar gönderilirse vatandaşımızın devlete olan sadakati ve güveni en üst düzeye çıkacaktır. Yine Aksaray'da İl Özel İdaresi tarafından yapılan 4-5 yıldır atıl vaziyette bulunan 2 adet yurt binası var. Bu yurtluğa ihtiyacı olmadığı için bu hizmete girmedi.
İç Anadolu'da özellikle Kırşehir, Nevşehir, Yozgat, Niğde'nin ortasında, Kayseri'nin ortasında bulunan bu binaların geriatri merkezi yapılarak yaşlı vatandaşlarımızın hizmetine sunulması bölgenin bu alandaki ihtiyacını karşılayacaktır diye düşünüyoruz.